Merhaba, bugün yeni bir gün ve müşterilerim birazdan gelir. Ben de buranın hazırlıklarını yapıyorum.
Ah, uzun süredir hayalini kurduğum tatile sonunda geldim. Karavan tatili. Aa, şunu bir yerden alayım. Ya bebeğim biraz ağlama lütfen. Bak şunu bir koyalım şimdilik. Ah, yere düşmeyi kes artık. Tamam, susar mısın? Ah, en azından susabiliyor. Şimdi neyse, daha almak istemiyorum. Şimdi seninle beraber bir kafeye gidelim. <laughs> Gel tatlım. Ben hemen arabayı getireyim önce. Geldim. Aa, bir dakika. Şunları bir kaldıralım şuradan. Önce biraz arabayla geri gideyim. Ya da direkt karavanımın yanına gideyim. Gel tatlım. Bugün seninle bir kafeye gidiyoruz. Seni maalesef ki böyle oturtmak zorunda kaldım. Hadi gidelim. İşte geldik.
Merhaba, kafeme hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, bebeğim biraz ağlıyor da. Ben şu arabayı bir park edip geliyorum.
Zaten şekerler var.
Tamam, bebeğim zaten şekere bayılır. Merhaba, bir dakika hemen geliyorum. Aa, bebek bakmak oldukça zor olduğu için.
Biliyor musunuz? Bebeğiniz hangi şeker ister?
Bebeğim bütün şekerlere bayılır. Ona şu şekeri verebiliriz. Neyse, ben hemen onu bir kucağımdan indireyim, o dolaşsın kendi kendine. Tamam, çocuğumu indirdim. Ben de flamingo tacımı çıkardığıma göre rahat rahat burayı gezebiliriz. Dur kızım. Hemen şöyle geçelim. Ya çocuğum lütfen. Tamam, ne istiyorsan bana söyle. Hadi ben geldim. Tamam hanımefendi, bir durun, biz hemen alışverişimizi seçelim.
Ne istiyorsun? Bir çık oradan çocuğum. Çık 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 çık, şu tarafa doğru git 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 git. Bu tarafa git kızım, hadi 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 hadi, geç şuraya, geç geç geç. Bu tarafa git çocuğum. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi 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 hadi. Ay düş. Ah, çocuğum yeter artık, köpeği de düşürdük. Vuf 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 vuf. Ah, neyse. Köpekçik, biz biraz korkuyoruz senden. Sen şöyle gidebilir misin? Ay tamam. Biz çocuğuma uygun şeyleri ben bir söyleyeyim size de. Sonra da alalım. Çocuğum benim uygunluk açısından bir bebek olduğu için çok fazla şey yemiyor. Biz o yüzden ne alalım? Onun dişlerine uygun yumuşak. Şöyle bir çocuğum gelme buraya bir iki tane donut alalım. Ve şu pembe ve mavi dondurmayı alalım. Bir de yanına sağlıklı bir şeyler olsun diye. Yok, ben bir şöyle bir yere doğru atarak göstersem herhalde. Bu tezgahtan bir de... Ay! Tezgahı deviriyordum az daha. Bu ikisini alıyoruz. Bir de bu dört şeyi alacağız. Sonrasında geliyorum. Biraz sağlıklı olması açısından buradan bir tane sandviç alalım. Ay, kolum her yeri takılıyor. Şöyle sandviçimiz. Sonra biraz, evet, sandviçimizi düzelttim. Buradan şöyle bir tane,
Zaten ben alayım.
evet işte.
Üzümlü turta.
Tamam. Ve elmalı dondurma alalım. Yok ya da dondurma biraz bebeğim için soğuk olur. İşte. Fıstıklı mı? Ha. Elmalı. Tamam, fıstıklı değil. Elmalı turtayı alıyorum. Bir de şunları alıyorum, yani daha önce de gösterdiklerimi. Ve ay, hop, pişt, hop, bunları alıyorum. Çocuğum, bunları beğendin mi? Efendim, duyamadım seni. Köpekçik, sen bir gelme bu tarafa. Evet. <laughs> Bunların ödemesini yapabilir miyiz? Ben de o sırada hemen bagajıma yerleştiririm eğer mümkünse.
Evet.
Ay, Hadi dondurma. Elma ve böğürtlenli turta. Aa, donata bayılırım. Özellikle çikolatalı kremalı çilekli. Hepsini çok seviyorum. Ya. <laughs> Hadi bunları ödeyelim. Aa. Bunlar da bagaja çok zor sığdı ama olsun. Ay kapatamıyorum. Nihayet biz de bindik. Gidebiliriz artık. Ay tacımı düşürmüşüm. Ay 2 dakika şurada kalsın yani. Ev çok yakın zaten. Bu ne böyle ya? Her yerde direkler var. Bu ne ya? Yürüyelim. Evet sonunda geldik. Çocuğum sen şöyle geç. Ke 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 ke. Ah, yat bakalım. Sonuçta akşam oldu. Ben de yatayım. Yarın sabah da abur cuburlarımızı bagajdan alıp yeriz arkadaşlar. Ay sürekli yalpalıyorum. Yeriz arkadaşlar. Neyse. Size bay bay. Ben de şuradan çıkarım. Hoşçakalın. İyi geceler. <laughs>